Ev dekorasyonunda, hatta firmaların dekorasyonunda mobilyacılar çok önemli bir yer tutarlar ve bir firmaya konuk oluyoruz şimdi.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Şarköy Kocaali'den seslenmekteyiz. Ömer Mobilya firmasının konu olduk ve yanımızda firma sahibi Ömer Demir bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Ömer Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Ömer Bey, biraz sizi tanıyabilir miyiz? Ömer Demir kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Tabii ki. 1993 yılında dükkanımızı kurduk. Baba mesleği olup devamında ben işletmeye başladım.
Hı hı. Evet.
İsmim Ömer Demir. 1990 doğumluyum. Baba mesleği olduğu için hep babamızın yanında çalıştık. Bu mesleği kaptık.
Evet.
Devam ettiriyoruz. Devam ettirmeye de niyetliyiz.
Evet.
Sürdürmeye niyetliyiz. Yani müşterilerimizi memnun etmeye niyetliyiz.
Ahşapla, ağaçla uğraşmak güzel, keyifli bir sektör.
Tabii ki keyifli sektör.
Siz de genç olarak, genç bir girişimci olarak, ikinci kuşak olarak babadan aldığınız bayrağı zirveye çıkartmak için burada elinizden gelen çabalarla var gücünüzle çalışıyorsunuz.
Evet.
İstanbul'da başladınız, daha sonra memleketiniz Şarköy'e döndünüz.
Evet. Şarköy'e döndük.
Burada da yine aynı şekilde hizmetlere devam ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Burada verilen hizmetler nelerdir Ömer Bey? Biraz söz eder misiniz?
Burada verilen hizmetler mobilya üzerine dendiği zaman mutfak dolabı, ahşap kapı, pergüle, yatak odası, çocuk odası, ahşap merdiven, lake kapılar olmak üzere şu anda dekoratif masalar var.
Hı hı. Hı hı.
Ahşap masalar, kütük masalar dediğimiz onların imalatına başladık.
Evet.
Seri imalatına geçiriyoruz onları şu anda. Müşterimize sunmaya devam ediyoruz.
Evet, ağırlıklı olarak kullanmış olduğunuz malzemeler nelerdir ahşap olarak?
Yani ahşap olarak şu anda kayın ve birinci sınıf ceviz ağacından doğal masalar üretmeye çalışıyoruz.
Hani ağaç. Hı hı. Son derece dayanıklı, sağlamlık açısından çünkü çok bilinen bir ağaçtır bunlar.
Kenarlarındaki evet, evet, evet. O yüzden yani gerekenin fazlasını yapıyoruz.
Evet. Peki bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Çok keyifli bir iş aslında ama bir o kadar da zor bir iş.
Evet.
Çünkü evet, zor ve tehlikeli bir iş.
Zor ve tehlikeli bir iş. Yani
Yani kullanılan makineler olsun, yapılan iş olsun, yapılabilecek en ufak bir hata bütün projeyi aynen <laughs> sil baştan geriye döndürebilir.
evet. Yani hata affetmiyor. Evet.
O yüzden dikkat etmiş olduğunuz unsurlar nelerdir?
Yani dikkat ettiğimiz unsurlar ilk öncelikle ne olursa olsun iş güvenliği.
Muhakkak.
Yani bizdeki iş güvenliği bizim için önemlidir.
Evet.
Ondan sonra da malzemeden, hiçbir şeyinden kaçmadan hakkını vererek müşteriye işi teslim etmektir bizim için.
Evet. Evet.
Bu bizim prensibimizdir. Yani hiçbir şeyden kaçmayıp malzeme ödün vermiyoruz.
Ödün vermiyorsunuz, hiçbir şeyden ödün vermiyorsunuz.
Hayır, kesinlikle.
Kaliteye dayalı hiçbir malzeme olsun, işçilik olsun, kullanılan yan ürünler olsun, tamamıyla burada kaliteli birinci sınıf ürünler kullanıyorsunuz.
Aynen öyle. Evet. Hepsi. Hepsi. Evet.
Şimdi biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Bu sektörde yalnız değilsiniz.
Ya evet.
Sizin gibi hizmet veren birçok işletme varken neden özellikle insanlar sizi tercih etmeli?
Neden özellikle bizi tercih etmeli ki daha doğrusu ediyorlar da. Neden ediyorlar?
Evet.
Bu işte önemli olan gününde işi teslim etmektir.
Değil mi?
Ve evet, verilen sözü tutmaktır ve müşteriye zamanında gitmektir.
Verilen sözlerin tutulması. Evet.
Bunda hiçbir zaman bizim müşteriye kandırma gibi bir şeyimiz olmadı. Her zaman gününde, saatinde, zamanında gittik, işimizi teslim ettik, gününde teslim ettik ve eksiksiz bir şekilde çıktık. Yani milletin bizi tercih etmesindeki en önemli sebep budur.
Evet. Evet. Tabii bunun yanında referanslar var. Sizi bu işi gerçekten profesyonel olarak yapıyor olmanız da birer etken diyebiliriz.
Tabii ki. Tabii ki. Evet. Tabii ki.
Şimdi genç bir girişimci olarak önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir? Babadan aldığınız bayrağı şu anda da devam ettiriyorsunuz. Neler hayal ediyorsunuz?
Evet, neler hayal ediyoruz? Bu sene, bu kış bahçe mobilyası hizmetine girmek düşünüyoruz mesela. Şarköy yazlık bölge olduğu için bahçe mobilyalarına ağırlık verip bahçe mobilyalarını üretmek istiyoruz.
Evet.
Niyetimiz bu sene bu.
Evet, bu yolda sizlere başarılar dilerken son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize, özellikle de bu sektöre ilgisi olan ya da ihtiyacı olan izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Çok teşekkür ederim.
İyi bir usta olarak tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Neler aktarmak isterim? Herkesin doğru bir ustayı bulmasını tavsiye ederim öncelikle.
Evet.
Yani bu gerçekten bu meslekte çok önemli bir şey.
İyice araştırsınlar, referanslarına bir baksınlar, ona göre karar versinler.
Evet, araştırmak. Referanslarına bir baksınlar, neler yaptıklarına baksınlar, ona göre karar versinler diyorum.
Evet, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Şarköy Kocaali'den ve sektörün en iyisi Ömer Mobilya'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.